Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, arkadaşlar kendi yararınıza, öğrencilerinizin yararına veya toplumun yararına TÜBİTAK'la beraber ne yapabilirsiniz? Bugün biraz bu imkanlarınızı konuşmak, biraz bunları anlatmak istiyorum sizlere. Ya ben de bunları yıllar içinde keşfettim, yıllar içinde öğrendim, yapa yapa tecrübe ettik. Eşim de hep sağ olsun çekti beni bu konuda. <laughs> Böyle böyle bir süreç gördük.
Yani lütfen bu konuda askerdeyken senin projeni yazdığımı unutmayalım. <laughs>
Evet yazdı, vallahi yazdı arkadaşlar. Neyse hemen uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar TÜBİTAK'la beraber kendi kariyeriniz anlamında da bir şeyler geliştirebilirsiniz. Fuarlar gibi öğrencilerinizin ve toplumun yararlarında bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi neler yapabiliriz? Tek tek bunlara bakalım. Bunları ayrıca ben ilerleyen günlerde tek tek daha geniş de anlatacağım. Birincisi TÜBİTAK Bilim Fuarları. Arkadaşlar 4006 adı altında yapılan bu bilim fuarları mutlaka duymuşsunuzdur. Ben de atandığım ilk yıldan beri bunlarda hani bulunduğum okullarda hep yapmaya çalıştım. Şu ana kadar 4 defa falan yürütücü oldum. 4 ya da 5'te herhalde. Her defasında ne yapıyorsunuz? Hani işte faturalandırarak bunları, elinize gelen parayı siz ve hani beraber projeyi yürüttüğünüz o danışman öğretmenlerle beraber ilgili parayı harcıyorsunuz ve çocuklara da tabii ki hani bilime olabildiğince teşvik ederek ve olabildiğince çocuklara bilim yaptırtarak onlara proje süreçlerini yürüttürerek okulda bir fuar düzenliyorsunuz. Yani sonunda hani senenin başından başlayan bu süreç fuarın olmasıyla sona ermiş oluyor. Ben bu 4006'larda arkadaşlar projede danışmanlık da yaptım, fuarın yürütücülüğünü de yaptım, fuarda gözlemcilik de yaptım ve ilçe koordinatörlüğü de yaptım. Bundan daha uzun uzun bahsedeceğim arkadaşlar. Yani bu fuara gelen belli miktarda bir para oluyor. Bunu bölüştürüyorsunuz hani yürütücü olarak. Danışman olarak ise öğrencilerle beraber bu fuarı hani bu fuardaki projenizi sona erdirmeye çalışıyorsunuz. Ortaya bir ürün çıkartmaya çalışıyorsunuz. Daha ayrıntılı anlatacağım yarın muhtemelen. Geldim ikinci yapabileceğiniz, TÜBİTAK'la yapacağınız ikinci proje olayına. Liseler arası ve ortaokul öğrencileri arası proje yarışmaları var arkadaşlar. Şimdi bu proje yarışmaları süper bir şey. Yani ben yine bunu da çok şükür atandığım günden itibaren duydum ve atandığımdan itibaren yapıyorum çocuklarla beraber bunu. Çocuklar yine bu liseler hani bilim fuarındaki gibi proje yapıyorlar ve ortaya bir şeyler çıkartmaya çalışıyorlar. İlla ki bir ürün olmasına gerek yok. Araştırma projeleri de var arkadaşlar. Hani bu yaptıkları projeyi bu sefer yarıştırıyorlar. Yani ülke çapında bir yarışma bu. Ülke çapında bunu yarıştırıyoruz çocukları, hani bu bilimsel anlamdaki projelerini. Ya tabii ki bu hani bilim tabii ki yarışma anlamında Yapılacak bir şey değil ama hani gene de güzel bir aktivite oluyor. Onlar için müthiş bir heyecan oluyor. Yani düşünsenize, benim Muş Endüstri Meslek Lisesi'ndeki çocuklarım hani biz tur atlıyorduk ve işte gidiyorduk mesela Van'da bir hafta işte o yarışmaya katılıyorduk. Çocuklar bir belge alıyorlar. Orada onlara hediye veriyorlar. Üniversite ortamını görüyorlar. İşte orada profesörlere sunum yapıyorlar. Düşünsenize yani ne kadar müthiş bir şey. Ben keşke lisede böyle şeyleri duymuş olsaydım. Yani hani bence bu çok müthiş bir aktivite arkadaşlar. Yani TÜBİTAK'ın bence en sevdiğim şey bu yani. Yani böyle söyleyeyim yani.
Yani gerçekten çok da mutlu oluyorlar. Önceki sene İstanbul'dayken hatırlıyor musun? Gitmiştik beraber mesela aileleriyle birlikte gelmişler.
Hı hı.
Diyorlar ki işte benim adımı söyleyecekler mi? Ay bizimki seçilecek mi acaba?
Evet.
Böyle heyecanlı heyecanlı bekliyorlar. Gerçekten çok farklı bir atmosfer. Çok da güzel.
Evet. Yani biz, eşim de geldi geçen sene İstanbul'dayken. Yani biz hani bölge yarışmalarına çok seçildik. Yani mesela Muş'tayken Van'a, İstanbul'dayken bölge yarışması gene İstanbul'da oluyor. İşte ayrı bir şehirde olduğunuz zaman kalacak yer de sağlıyor TÜBİTAK size. Hani oradaki o heyecan müthiş gerçekten yani. Ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu yarışmaların sonunda eğer derece alırsa çocuk, ülke çapında derece alması mümkün olursa eğer, bunun sonucunda üniversite sınavında ek puan alıyor. Parasal bir ödül alıyor. Yani müthiş yani. Hani ben bunun sonucunda özel okullara kabul edilen çocuklar duydum. Hani ücretsiz olarak vesaire vesaire. Bundan da bir gün ayrıca bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela bu benim katıldığımız bu yıllarda hani bölge yarışmasına gittiğimiz zamanlarda aldığımız işte belgelerden birer tanesi. Gene gösteririm. Üçüncüsü bilim olimpiyatları. Arkadaşlar ben hiç bilim olimpiyatı çocuk hazırlamadım. Bilim olimpiyatına hiç çocuk hazırlamadım. Hazırlayan arkadaşlarım oldu. Kendim de düşündüğüm zamanlar oldu. İstanbul Milli Eğitim'in bir bilim olimpiyatı var. Ona kendi öğrencilerimi soktuğum oldu. Ama hani bunun da güzel olduğunu düşünüyorum. Bunda da gene ek puanlar, ödüller var. Bunda ama daha profesyonel öğrenciler gerekiyor anladığım kadarıyla. Yani mesela fizikte veya matematikte veya kimyada veya bilgisayarda üst düzey ilgili çocuk istiyoruz yani bunda. Yani TÜBİTAK istiyor yani. O üst düzey ilgili çocuklar mesela fizik sınavına giriyorlar ve o zor soruları, üst düzey soruları yapmaya çalışıyorlar. Mesela atıyorum fizikte 25 soruyu 150 dakikada yapmaya çalışıyor mesela. Daha ayrıntılı bahsederim ilerleyen zamanlarda. Hani zor soruları yapmaya çalışan ilgili çocuklardan bahsediyoruz burada. Dediğim gibi işte bunun sonucunda gene ödüller var vesaire vesaire. Bunlarla alakalı arkadaşlar Milli Eğitim'in de hizmet içi eğitimleri var. İlgilenen arkadaşlar olursa atanmış olan arkadaşlarımız da bu hizmet içi eğitimlerden faydalanabilirler. Bunun haricinde dördüncüsü 4004, 4005 ve 4007. Yani bilim toplum projelerimiz var. Arkadaşlar bunların hepsinde hem yürütücü olabilirsiniz hem de danışman olabilirsiniz. Mesela nasıl? Mesela benim katıldığım bir tane proje vardı gene bununla alakalı. Bunda katılımcıydım yine ben. Yürütücü değildim. Şu bu proje. Isparta'da mesela astronomi eğitimine açılmıştı. Ona ben başvurmuştum ve kabul edilmiştim. Isparta Üniversitesi'nin yaptığı bir projeydi TÜBİTAK'la ortak olarak. Burada mesela bir hafta boyunca biz fizik öğretmenlerine ve matematik öğretmenleri de vardı. Astronomi gözlemleri yaptırdılar bize gece. İşte gündüz dersler verdiler. Yani gerçekten yine müthiş uygulamalı bir eğitimdi ve çok şey kattı bize. Tabii ki pek çok bağımız da oluştu orada. Çok hani etkili öğretmenlerle tanıştık. Onlar da bizimle tanıştı. Yani böyle hani hem iletişim anlamında hem de gelişim anlamında size çok şeyler kattığını düşünüyorum. 4004, 4005, 4007 bunlar 4007'de bilim şenliği yapılıyor. Mesela hani ilk başta anlattığım 4006 vardı ya, okul çapında yapılan bilim fuarları. 4007 bunun kocaman hali, öyle düşünün yani. Hani ilçe meydanında mesela işte ilçe milli eğitim vasıtasıyla yapıyorsunuz bu projeyi mesela. Hani kabul edilirse TÜBİTAK bunlara parasal destek sağlıyor gene. Gene bu anlamda büyük bir şenlik yapıyorsunuz. Bilimsel bir şenlik. Yani çok güzel, mantıklı bir şey yani arkadaşlar. Bir diğeri de mesela benim yazdığım, İlknur Hocanızın tamamladığı bir projemiz vardı. 4005'ti yanlış hatırlamıyorsam o da.
4004 diye hatırlıyorum ben.
4004 müydü?
Evet.
4004 olabilir. Bunda da arkadaşlar yani mesela bir alanda şeyi siz seçiyorsunuz. Hani ilgi alanını, yani öğrenci alanını siz seçiyorsunuz. Mesela anaokulu öğrencileri de olabilir. Mesela lise öğrencileri de olabilir. İlkokul öğrencileri, işte üniversite öğrencileri, mezunlar, siz seçiyorsunuz yani tamamıyla hitap ettiği kesimi. Mesela ben şey düşünmüştüm. Fatih'in izinde İstanbul'u okuyorum mu, öğreniyorum mu, öyle bir şey düşünmüştüm. Ve işte dedim ki her gün İstanbul'u farklı bir anlamda çocuklar öğrensin. Onlara işte hem okuldaki öğretmenlerimiz de katılsın dedim bu işe. Mesela birinci gün tarih öğretmenlerimiz, mesela iki öğretmenimiz işte etkinlik yaptıracak, hem de işte ne yaptıracak? Hani 3D ile bir şeyler yaptıracak. İşte yapay zeka temelli bir şeyler yapacağız vesaire vesaire. Yani her günün bir teması vardı ve teknolojik de bir altyapısını kurmuştum. Bu anlamda tabii TÜBİTAK size gerekli desteği sağlıyor, parasal desteği. Siz de hani eğer projeniz kabul edilirse bu projeyi yürütüyorsunuz. Yani bizim projemiz kabul edilmedi o zaman. Ama hani tamamıyla sonuna kadar şeyini kurgulamıştık yani. Projeyi kurguladık, yaptık, yazdık. İlerleyen süreçte bunda
En sonunda ben devam edince bir çöktü arkadaşlar.
yok ya, seninle alakalı bir şey değil o yani. Hani bunu biz ilk defa yapmıştık. Zor bir yazım süreciydi tabii. Öğrenmiş oldum. Yani ikinci defa yazarsam eğer hani daha düzgün yazacağım. Biliyorum. Hani hatalarımı da biliyorum. Neleri eksik yaptığımı da biliyorum. Tam da askere gittiğim zamana denk gelmişti. Askere gitme esnasında böyle %75'i tamamdı. İlknur Hoca'nız sağ olsun tamamladı onu. Kabul edilmedi projemiz. Bazı eksiklikleri vardı. Ama yapabilirsiniz. Bunlarda da hem yürütücü olabilirsiniz hem de katılımcı da olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer katılabileceğiniz şey TÜBİTAK İHA yarışması. Buna da geçen sene katıldım ben öğrencilerimle. <laughs> Bunda bayağı bir sıralamaya kadar gelmiştik ama en son çağrılanlardan olamadık arkadaşlar. Kağıt üstünde seçilenlerden olduk ama sonra seçilmedik. Bunda ilk başta siz bir önce hani öğrencilerinizle tabii ki toplanıyorsunuz, ne yapacağınızı planlıyorsunuz, iskeletini, artık tasarımını ne yapacaksınız hepsini planlıyorsunuz arkadaşlar. Ve ikinci aşamada sizden yani ilk başvurudan sonra, ön başvurudan sonra işte projenize dair, yani İHA'ya dair, yani insansız hava aracına, yani drone şeklinde bu hani şey de olabilir. Drone şeklinde bir şey de olabilir veya uçak şeklinde de olabilir. İkisinin de ayrı ayrı kategorisi var. Bu sene lise öğrencileri arasında ilk defa yapıldı bu. Buna dair mesela bir proje yapıyorsunuz. Daha sonra TÜBİTAK size bunu yapmanız için parasal desteği veriyor. 12.000 lira mı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Biz bu parayı alamadık yani. Daha sonra siz yapıp bir daha yarışmaya gidiyorsunuz. Mesela bu sene Gaziantep'teydi. Gaziantep'te miydi? Antep'teydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet Gazi.
Bu hani bilim festivali var diye onun kapsamında yapıldı proje yarışması. İHA yarışması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yine birinci olan, ikinci olana çeşitli ödüller var vesaire vesaire. Bir kurcalarsınız. Sitesi de ihaliseler.tubitak.gov.tr. Sitelerini ben aşağıya linkleri bırakırım arkadaşlar. TÜBİTAK sitesinden bunların hepsi de bu arada yani pek çoğu duyuruluyor yani. Hepsi duyuruluyor ama tabii tespit etmeniz de bazen zor olabiliyor. Ben aşağı linkleri bırakacağım arkadaşlar. Kendi bildiğim linkleri. Bunun haricinde TÜBİTAK'ın yüksek lisans, lisans, doktora bursları oluyor. Eğer hani gerekli koşulları sağlarsanız. Ayrıca sanayiye odaklı tezleriniz varsa mesela yüksek lisans yapıyorsunuz, doktora yapıyorsunuz. TÜBİTAK gene bunlara yönelik de destek verebiliyor. Veya öncelikli alanlara dair yapıyor olabilirsiniz. Bunlar için TÜBİTAK'ın sitesini incelemeniz lazım arkadaşlar. Bir başkası ulusal, uluslararası destek, patent, bunlara dair TÜBİTAK'ın destekleri var. Yani mesela siz ulusal bir veya uluslararası bir bilimsel etkinlik planlayacaksınız. Bunun için de TÜBİTAK'tan destek alma imkanınız var. Bunlardan da bahsederim arkadaşlar gerekirse. Bunun haricinde TÜBİTAK kongre, çalıştay gibi şeyler de düzenliyor. Ben mesela yine bununla alakalı da bir şeye katılmıştım. Muş'ta bulunduğum sırada Erzurum'da TÜBİTAK'ın editör ve yazar eğitimi vardı mesela. Erzurum Üniversitesi'nde, Atatürk Üniversitesi'nde. Buna mesela katılımcı olarak gitmiştim ben. İzin almıştım kendi okulumdan. Hani bunlar da TÜBİTAK tabii ki kendi hocalarını, kendi bünyesindeki hocaları da gönderebiliyor. Veya dediğim gibi hani üniversitelerden de yollayabiliyor.
Bir diğeri arkadaşlar liselere ve bildiğim kadarıyla ortaokul ve ilkokullara da geliyor. Üniversitelerden hoca gönderiyordu TÜBİTAK. Tabii ki bu sene pandemi patladığı için bu mümkün olmadı ama hani siz bunda sadece başvuru yapıyorsunuz. İşte TÜBİTAK hani anlaşmış olduğu hocayı size kendisi ücretini karşılamak vasıtasıyla gönderiyor. Ben mesela bunu Gazi Osman Paşa'da yapmıştım kendi okulumda. Bir doçentimiz gelmişti Marmara Üniversitesi'nden, Mühendislik Fakültesinden bir doçent gelmişti. Mesela bu da çok güzel. Yani çocukların hani üniversiteden bir hocayla buluşmaları, ona birebir sorularını sormaları, onun kendi sunumunu yapması güzel oluyor yani. Farklı bir faaliyet. Bunun dışında arkadaşlar webinarlar oluyor. Yani hani internet üzerinden sunumlar oluyor. Bu 4004, 4005, 4006, 4007 ile alakalı. Bunları da kaçırmazsanız yine bir şeyler öğrenebilirsiniz ek olarak. Bunların haricinde hocam hangi siteler var bizim kaçırmamamız gereken, bunları nerelerden takip edebiliriz? Arbis diye bir site var. Herkes kayıt oluyor arkadaşlar buna. Yani yarışmaya katılan öğrencileriniz, siz, hepsi, herkes buna katılıyor. Bu ayrı bir şey. Araştırmacı veri tabanı bu. BİDEP diye bir taban var. Bu en çok kullandığımız site arkadaşlar. İşte yarışmalarla alakalı, hani bilimsel desteklerle alakalı, burslarla alakalı Bilim İnsan Destekleme Daire Başkanlığı sitesi BİDEP. Bu da önemli arkadaşlar. Bir kurcalarsınız. ARDEP var. Araştırmacı Destek Programı. Yani mesela işte bu ilginç arkadaşlar. Ulusal yeni fikirler var. Hızlı destek programı var. Öncelikli alanlar, Ar-Ge projeleri destek. Yani değişik bir projem var, ben farklı bir şey yapmak istiyorum diyorsanız ARDEP'e de girebilirsiniz. Bir inceleyin arkadaşlar. Ve TEYDEP diye bir sitesi var. Bu TEYDEP'te de gene hani bu tip değişik projeler var. Bunlara ilgili olanlarımız varsa inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilimtoplum-pbs.tubitak.gov.tr. Hani asıl ana site 4004, 4005, 4007 ile alakalı olan, 4006 ile alakalı olan bu değil ama hani 4004, 4005 ve 4007 ile alakalı olan site budur. Bilimtoplum-pbs.gov.tr. Bunları bir kurcalarsınız arkadaşlar. Yani siz de pek çoğunda faaliyet yürütebilirsiniz. Tabii ki TÜBİTAK'ın hani sadece bu tip faaliyetleri yok. Ne yapıyor TÜBİTAK? Kitap da basıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bazı kitaplarım mesela benim TÜBİTAK yayınlarından. Dergi de basıyor. Mesela dergiyle alakalı şunu yapabilirsiniz. Ben Bilim Teknik Dergisi'nde mesela ne yaptım? Mail attım mesela, hani okuluma gönderebilir misiniz diye. Mesela ellerinde bulunan dergilerden işte bana göndermiştiler 20-30 tane kadar. Okula bu şekilde kütüphaneye koymuştuk mesela. Biz de Bilim Tekniğe sıklıkla abone oluyoruz. Bu sene abone olmadık ama geçen seneye kadar aboneydik arkadaşlar. Hatta Bilim Tekniğin çocuk dergisini bile alıyorduk.
Evet. <laughs>
Yani çok güzel bir dergi olduğunu düşünüyorum. Faydalı. Bunlara da siz de bakabilirsiniz arkadaşlar.
Dediğim gibi yani lisans öğrencilerine de, yüksek lisans öğrencilerine de, doktor öğrencilerine de farklı farklı burslar sunuyor TÜBİTAK. TÜBİTAK'ın bu hani yıllarda daha etkin, daha güzel faaliyetler yürüttüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Ve bilimin hani toplum tarafından sevilmesi anlamında, bilimin toplumca kabul edilmesi anlamında, toplumun daha fazla gelişmesi anlamında bence böyle faaliyetler çok güzel. Ve sizlerin de bu tip faaliyetlerde yer almanız aslında topluma, öğretmenlerimizin yararı anlamında bence çok çok güzel şeyler. Bu anlamda katılan öğretmenlerimizi gönülden tebrik ediyorum. İnşallah daha da fazla katılım gerçekleşir. Diğer projeleri teker teker inceleyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.